Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethine gideceği vakitte 10.000 kişilik orduyu durdurdu. Medine'den çıktığında 8.000 kişiydi ordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda 2.000 kişi daha katıldı. Atlı, süvari, yürüyen hepsi 10.000 kişi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye 25 kilometre kala Mecenne Vadisi'nde orduyu durdurdu. Efendimiz bir el hareketi yaptı. Bütün ordu durdu. Dediler ki ya Resulallah, hani gidişimiz iyiydi, neden dolayı durduk? Efendimiz buyurdu ki ileride yavru bir köpek annesinden şu an dedi emiyor dedi. Ve ben korkarım ki bizim bu adımlarımızdan korkarak dedi annesinden emmeyi bırakır. Veyahut da dedi bizim ordu onun üzerinden geçerken bizler dedi ona dikkat edemeyiz de ayaklarımızın altında kalır. Orada yavru köpek annesinden emsin diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orduya 10.000 kişilik orduya şöyle bir manevra aldırttırdı. Ve o yavru köpekle o anne köpeğin başına da Süraka denen sahabe-i kiram Efendimiz'i dikti. Dedi ki sen biz bu ordu tam anlamıyla geçene kadar hayvanın başında duracaksın. Annesinden dedi tas tamam emecek dedi hayvan. Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman nerede kaldı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvanların bile şanını, şerefini, izzetini korumuş ya. Bu ne kadar büyük bir din ya. Bir fethe gelirken hayvanları bile. Ama siz hiç duydunuz mu? İnsan hayvanat bahçesi diye bir şey. Ya Batı bundan belki 50 yıl önce, belki 100 yıl önce Avrupa'da kurmuş olduğu hayvanat bahçelerinde hayvanları sergilememiş, biliyor musunuz cemaat? Kimleri sergilemiş? Afrika'dan çocuklar getirmişler. O çocukları affınıza sığınarak söylüyorum, maymunmuş gibi orada sergileyip böyle sopaların uçlarına muzlar takmışlar ve orada Afrika'nın o mazlum çocuklarını, Müslüman çocuklarını muzların arkasından bir maymun gibi koşturup orada hayvanat bahçesi görüntüsü vermişler. İşte Batı, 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 işte ayın 1 Ocak'ta kutlanılan işte yılbaşı, medeniyet dedikleri Batı'nın yüzü bu. 1960 yılında hala Amerika'da otobüslerin içinde siyahiler en arkadaydı, beyazlar önde. Eğer bir beyaz bindiğinde siyahi oturuyorsa o yerinden kalkmak zorundaydı. Niye? Çünkü o ikinci sınıf bir vatandaş. Ama İslam böyle miydi? İman İslam geldiğinde Kabe'nin örtüsünün yanında Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ve Hazreti Bilal Habeşi, biri bembeyaz, biri sipsiyah ama aynı safta namaz kılıyorlardı. İslam'ın izzeti bu. İslam Müslümana böyle bir izzet ve haysiyet katıyor. Rabbim inşallah bu şerefimizi yere düşürmekten bizleri muhafaza eylesin. Ne demek? Namusumuza, malımıza, imanımıza, İslam'ımıza, Muhammed Mustafa'mıza sahip çıkacağız Allah'ın izniyle. Rabbim inşallah elimizden bu gibi nimetlerin kaymasından bizleri muhafaza eylesin. Müslümanı inşallah Rabbim şuurlu eylesin. Şuursuz Müslümandan da bizleri muhafaza eylesin. Adam ne diyor?
Adam almış olduğu milli piyango biletini helal diyor. Eğer diyor bu kadar millet almış, eğer bu kadar millete sen haram diyorsan bunlar cehenneme gidecekse ben de onların arkasından cehenneme giderim diyor ya. Cahil, sefih, ahmak, vallahi İslam'dan bir tane nasibini almamış bu adam. Bu kadar insan diyor eğer cehenneme gidecekse ben de giderim diyor onlarla beraber. Ya sen cehenneme nasıl dayanırsın ya? Mevla buyuruyor ki oraya siz dayanamazsınız diyor. Sizin hilkatiniz oraya yetmez diyor. Allah'ım iğne ucu kadar bizi oraya nasip eyleme ya Rabbi. Cümle aile efradımızla ya Rabbi. Amin.